Hasır kamışından şeker olmaz. Ab-ı hayat irmağı yanında bile olsa söğüt ağacı meyve vermez. Donmuş sudan bir desti tasavvur edin. Donmuş su, desti şekli. İçini su ile doldur. Desti, desti buz, içindeki su mayi. İkisi ayrı zannedersin. Şöyle güneşe tuttuğun zaman hepsi bir olur. Onun için içinde Allah ile Resulü destiyle tut, bu anlattığım su gibi sakla. Bir gün hakiki içinde yanan iman ateşini birisi bir üfleyiverir. Füh der. Bu güneşin bir bahtiyarın kalbine değdi mi? Hepsi aynı olur, suyuyla buz gibi. Yüzü nur ile dolar. Hepinizde bu nurdan var. Bunu, bu nuru göreni, göreni gör ara bu. Yüzünü anca aynayla görürsün. Sende daha başka şeyler var. Onu sen aynayla göremezsin. Başkasından ayna. Ya iareten bir iki günlüğüne yahut onun aynasından göreceksin. Bu sözleri anlamak için yorganın altından çıkmak lazımdır. Yatağında çok oturma. Kilitli kapılarını aç. Düşün. Ama efendim bana bir şey olmuyor. Sabır edeceksin. Sana bulunduğun halde kalmak emri verilmiştir. O emri veren bir gün onu düzeltir. Hiç ne ümidi yoktur. İslam'da hüzün yoktur. La tahsen. Yasaktır İslam'da. Üzüntü yoktur İslam'da. Üzüntülü olan insanı hiçbir şey kabul etmez. Suda boğulan gördünüz değil mi? Su ölüyü kabul etmez, sahile çıkar. Bugün Müslümanlar dinlerinin safiyetinden o kadar uzaklaşmıştırlar ki, dalalette yürüyenler bile onlarla eğlenmek cüretini gösteriyorlar. Onun için böylelerle karşılaştığınız zaman sükût edin, sükût edin. İşi karıştırırsınız.
O adamına çatarsa teş takla gider. Gelsin bana sorsun. Onun için efendim öyle emrolmuştur, gidersin işte. Bereket versin ki İslam'ın şevketini gösteren tarihler henüz kaybolmamıştır. Müslümanlar uyanırlarsa La ilahe illallah manası altında toplanamayan gönül hiçbir mefhum altında toplama, toplansa da kökü yoktur. Allah dostlarını bulun aziz cemaat. Allah'ın mihenginde ayarınızı kıymetli olanları bulun. Gıybet etmeyin, yalan söylemeyin. Nereden bulalım da demeyin. Ne eşekler vardır ki at üzerindedir. Ne büyükler de vardır ki binecek eşekleri yoktur. Onun için aziz cemaat kıymetinizi bilin. Ahir zaman yakındır. Mezarları ziyaret edin. Mezarları ziyaret edin. Ölülerine tazim. Kurban Bayramı geliyor. Ramazan bayramı, Kurban Bayramı'nda ölülerinizi ziyaret edin. Kabirlerinizi düzeltin. Eski dedelerinizin şunun bunun yetimleri. Beşer tarihi ölülerine hürmet maksadıyla büyük abideler kurmuşturlar. Firavunlara mezarlar, ihramlar, bilmem neler, şunlar, büyük türbeler, padişahlara şunlara bunları kurmuştur. Bu ölülere tazim hürmetinden çıkmıştır. Ölülerine tazim eden milletler daima yükselmişlerdir. Ve işlerinde büyük insanlar yetiştirmiştir. Ölülerine tazim ve hürmet etmeyen milletler de perişan olmuşturlar. Görünmeyen bir diyara hürmetsizliğin görünür bir perişanlık ortaya çıkarıp getirmesi çok büyük ibret verici bir hakikatin bağırışıdır. Bunu anlamak lazım. Gidin Hristiyan mezarlıklarına, ne kadar güzeldir. Gidin bizim mezarlıklara bakın, perişan eşekler oradadır. Ölülerine tazim etmeyen milletlere Allah'ın nusreti gelmez olur. Ben gezdiğim yerlerde öyle mezarlar gördüm ki gül kokuyor. Öyle mezarlar gördüm ki dikenle dolu. Öyle mezarlar gördüm ki hayvan sürüleri otluyor. Öyle mezarlar gördüm ki yer ile bir olmuş. Öyle milletler gördüm ki fazilet, doğruluk, iyilik diye. Öyle milletler gördüm ki pis rezalet, pis kokularla dolu. Öyle milletler hepimiz biliyoruz ki can çekişiyor. Öyle milletler biliyorum ki hak ile yeksan olmuşlardır.
Öyle milletler görüyorum ki mahvolacaklardır. Ben bir mezar biliyorum aziz cemaat, hepiniz de biliyorsunuz. Cennetten bir bahçe. Er-ravzatü min riyazı cennet. Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabri mübarek. Bu söylediklerimi anlamak, akla sokmak, gönle sindirmek için bir şart vardır aziz cemaat. Gönülden kibri söküp atmaktır. Bunu yapmak dağları iğneyle kazıp silmekten daha zordur. Efendim bu adam ne anlatıyor? Biz bunları anlatmakla şu kadar aziz bir avuç cemaate, yakınlarımıza giyim, kuşam ve zahir alayişi öğretmiyoruz. Yalnız iç ve batın mamurluğunu dilimize müsaade ettiği derecede söylüyor. Onun için yüzünüzü gözünüzü açın aziz cemaat. Ahiret zamanı yakındır. Anlaşıldı mı? Gurur etmeyin. İslam yalnız bir şeyle gurur eder. İslam olduğu için gurur eder. Elhamdülillah Müslümanımdır. Ben şuyum, ben buyum. Tevazu içinde bulun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke ya Allam, tealeyte ya selam, ecirna min nari bi affike ya mücir. Allahümme entel mennan, bedi'us semavati vel ardı zel celali vel ikram, ya hayy ya kayyum ya Allahu celle celaluhu. Ya ilahi, biz asi kullar değiliz. Bizden sadır olacak bilerek ve bilmeyerek kusurlarımızı Rahman esmasının mağfiret suyuyla yıka bizi temize çıkar ya Rabbi. Midemize helal lokma nasip eyle ya Rabbi. Memleketimizi, evimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu her türlü afat-ı maraziye, afat-ı belaiye, afat-ı semaviye, afat-ı araziyeden masun kıl ya Rabbi. Ordumuzu her işinde mansur-u muzaffer eyle ya Rabbi. Hükümet büyüklerimize zihin ve sıhhat, afiyet bahşeyle ya Rabbi. Memleketimizi her türlü afattan koru ya Rabbi. Yarın huzuruna geleceğimiz zaman mezarda bize iltifat, mezarda meleklerinle bize iltifat nasip eyle ya Rabbi. Ahirette Resul-i Ekrem'in mübarek yüzünü görüp elinden öpmek nasibi müyesser ya Rabbi.
Son nefesimizdeki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Resulü kelime-i tayyibesinden çene kapamak nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sübhaneke ya Allah tealeyte ya selametirna min naril bahr. Ya Esselatu vesselamu aleyk ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedihi kallet hileti edrik. Lillahil Fatiha.